Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Türk yetkililerden Ermenistan açıklaması. Türkiye bu konuda samimi. Diplomatik kaynaklar Türkiye ile Ermenistan arasında ilişkilerin normalleştirilmesi için yürütülen sürecin devam ettiğini ve Ankara'nın bu konudaki çabalarında samimi olduğunu belirtti. Türkiye ile Ermenistan arasındaki ilişkilerin yeniden normalleşmesi için yapılan görüşmelerin ilkinin üzerinden bir yıl geçerken iki ülke arasında direkt uçuşların yeniden başlatılması ve doğrudan hava kargo ticaretinin önümüzdeki engellerin kaldırılması gibi adımlar atıldı. Azerbaycan'la Ermenistan arasında Eylül 2020'de başlayan ve 44 gün süren 2. Karabağ Savaşı'nın ardından Ankara ile Erivan arasında buzlar yeniden erimeye başladı. Ankara ve Erivan'dan gelen olumlu mesajların ardından iki ülke arasında başlayacak normalleşme görüşmeleri için özel temsilciler görevlendirildi. Eski Washington Büyükelçisi Serdar Kılıç, Türkiye'nin Ermenistan Parlamentosu Başkan Yardımcısı Ruben Rubinyan da Erivan yönetiminin diyalog süreci kapsamında özel temsilcisi olarak atandı. Özel temsilcilerin atanmasının ardından Büyükelçi Kılıç ve Rubinyan, iki ülke arasındaki ilişkilerin normalleşmesi konusunu ele almak üzere ilk toplantıyı 14 Ocak 2022'de Rusya'nın başkenti Moskova'da yaptı. Moskova'daki görüşmede iki ülke arasındaki ilişkilerin tam normalleşmesini hedefleyen müzakerelerin ön şart olmadan sürdürülmesi konusunda mutabık kalındı. Özel temsilciler arasındaki ikili görüşmeler başlarken, Türkiye ile Ermenistan arasında doğrudan uçuşların yeniden yapılmasına karar verildi. Bu doğrultuda 2 Şubat 2022'de İstanbul'la Erivan arasında direkt uçuşlar yeniden başladı. Kılıç ve Rubinyan, ikinci görüşme kapsamında 24 Şubat 2022'de Avusturya'nın başkenti Viyana'da bir araya geldi. Görüşmede Türkiye ile Ermenistan, ilişkilerin tam normalleşmesini hedefleyen müzakereleri ön şart olmadan sürdürme konusundaki uzlaşısını yineledi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.